Bektaşi dervişi babası. Onlar söyler. Yunus'tan söyleyelim. Yani Yunus ne derdi? Alın size okuyalım. Bir avuç toprağa bunca kıylukal. Neye gerek ey Kerim-i Zülcelal? Al bu da Yunus'un. Yunus başta diyor ki sen temaşa kılasın hoş ben yanam. Haşebillah senden ey Rabbül Enam. Değdi mi sana Yunus'tan hiç ziyan? Sen bilirsin aşikar vü nihan. Bir avuç toprağa bunca kıylukal. Neye gerek ey Kerim-i Zülcelal? Bu Hayyam'dan daha ağır bir ifade. Yani en nihayet bir avuç toprak olacağız, gideceğiz yani. Bu kadar yakarım da sizi cehenneme atarım da bunca lafa bunca tehdide ne gerek var diyor. Sen ya kerim değil misin? Ha? Celal yüce değil misin? Ya bir zavallıyla bu kadar niye uğraştın ki? Sen temaşa kılasın, hoş ben yanam. Yani sen seyret ben yanıyorum. Haşa billah senden ey Rabbül Enam. Yani şimdi buraya baktığınızdaki bu serzenişe o zaman Yunus'a da bahtsız şair, Allahsız şair demeniz icap eder. Biz bunu tasavvufta çok biliyoruz, çok görüyoruz. O yüzden acaba